Selam millet. Bugün hazırladığım Çin çekirdeği ekeceğimiz tarlaya geldik. Bu 361 Çin çekirdeğini ekiyoruz. Sıra arası 160. Önceki videoda da çektiydim zaten. Sıra üzeri de 38'di. Bu tohumu denemelik aldım. 2 kilo civarında bir şey. 10 dekara eksin diye aldım. Bayağı rüzgarlı. Hem de bayağı rüzgarlı. Yani bunun kilosu 170 liraydı zaten tohumun torbası. Torbası diyorum. Tohumluğun kilosu 170 liraydı. Bunu denemek için aldım 2 kilo. Bakalım verim nasıl olacak, nasıl bitecek. Bayağı rüzgar esiyor yani. Üşüdüm. Çok üşüdüm hem de. Şimdi şöyle bir gösterelim. Sıralar böyle. Burada bulabilirsek yine. Biraz derin oluyor ama nemli alana düşüyor. Buldum. Burada. Biri buradayken mesela diğeri de şurada bir yerde olması lazım. Bulamadım ikinciyi. Şu muydu? Ha, burada bir yerde olması lazım ama şu an bulamadım. Pancar gibi olmadığı için rahat arıyoruz yani. Pancarda sırayı şaşırtmamak lazım ama. Şöyle. Vallahi bulamadım ya. Dökmemiş mi acaba? Derine mi düşmüş? Biraz derin oluyor gibime geliyor ama en azından nemli alana düşüyor. Bulamadım. <laughs> Birini buldum, biri burada. Ortalama 35-40 santim arası bir şey ekiyoruz. Hani denemelik olduğu için o kadar önemli değil yani. Bu tarlaya da zaten normal pulluk. Kasaya ve ardına da tırmığı çektim. Güzelce hazırladım. Makinamız güzelce ekiyor. Hani sonuçları, ilerleme halini falan çapa olay da var. Yani hepsini aktarmaya çalışacağım. Buradan size paylaşırım inşallah onları. Bayağı rüzgarlı. Kısa bir video oldu. Ramazan abi güzelce ekiyor. Hani şöyle tohumu yakalamaya çalışayım. Biraz tozlu ama.
Yok ya. Zor. Cidden zor. Gözlerim falan tüm toz oldu. Şu halimize baksanıza. Deneyeceğiz. 361 nolu ya da numaralı tohumu aldım. Ekeceğiz. Bakalım verim ne olacak. Şöyle dönüşü göstereyim. Tekeri döndürmemi söyledi. Şimdi tekeri döndürüyorum. Üçünden de tohum düştü. Tohumların yapısı şöyle. Aa, gitti. Rüzgarlı diyorum ya. İlaçlı. Pembe ilaçlı yani. Pembe ilacından ilaçlandı. Hazır aldığım ilaçlıyız zaten. Üçünden de teker döndürerek üçünden de aktığını gördük. Şu an ekiliyor. Aşağıda da göletimiz var. Bu gördüğünüz sürülü yerler falan tüm pancar ekilecek zaten. Başkalarında pancarı var. Yani gölet böyle gözüküyor. Eğer çok daralırsam, çok susuz falan olursa belki sulama ihtimalim var ama hani sulamamak için arasına açık sıra üzerine açık ektik. Abo! Soğuk. Yani burada anlatacağım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.